Dörtlerini tavsiye ediyorum. Ve çok ciddi anlamda uzun süre, çünkü ben 13 yıldır sayılarla ilgileniyorum. O uzun süre zarfında mor renk para rengidir diye herkesten duyduğum şey bu. Halbuki para rengi, herkesin kendi kişilik rengi var. Para renkleri farklı ve mor renk kullanıyorlar ve 4 sayısı var. 9 ile 4 bir araya geldiği zaman maalesef düşüncelerini paratoner gibi gönder al yapmaya başlıyor. Negatif düşündüğü her şeyi de hayata çekiyor ve diyor ki ben sorduğum zaman negatif, yani düşüncelerinizi yaşar mısınız diyor. Ay hem de nasıl diyor, ne düşünürsem anında gerçekleşiyor. Ve mor rengi de yanında kullandığında çok fazla bereketlendirip burada istediği sonucu almak yerine daha çok negatif de yaşadığı, düşündüğü bütün olumsuzlukları hayatında, hayat sahnesinde görüyor. Bu nedenle benim tavsiyem 4 sayısı olanların, hele 9-4 olanların çok riskli. Hiçbir zaman mor kullanmamalarını tavsiye ederim. Mor onların hayatında işe yaramaz.
Bir virgül,
Buyurun.
önemli bir konu, bir virgül koy. 9 ve 4 olduğunu sayılarımızda bunu nasıl anlayacağız? Belki ilk programı bu arada tavsiye ediyorum.
Evet.
İlk programı da izleyin mutlaka. Bunu nasıl hesaplayacağız? Pratik olarak ilk defa bizim şu anda bu programı izleyenler için bir bilgi olsun mu?
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi kişilik rengi 4 olanlar. Tabii bu arada alt segmentleri var. Geçen sefer söylemiştim, haritalar gibi, ev gibi. O arka arkaya geldiğinde o listenin içerisinde de 4'ü olanlara ben aman dikkat diyorum. 9'u olanlara mesela 9 sayısı var ama altta bir bakıyorsunuz 4 sayısı var. 9 sayısı yalnız 9'sa ve altta 4 yoksa tabii bunun bir hesaplama tekniği var, o uzun. Bu o zaman tabii 9'a da sen kullanma diyemiyoruz ama 4 sayısı altta var ise kişilik sayısının altında aşk ve sosyalde olabilir, işte hayat dersinde olabilir, birçok işte egoda olabilir vesaire. Burada ilerliyorsa orada diyoruz ki aman dur. Ama kişilik sayısı 4 ise daha güçlü bunu hissediyor. Bu nedenle dikkat etmelerini tavsiye ediyorum özellikle. Çünkü para sayısı herkesin değişebiliyor.
Yani doğum tarihini toplayacak, daha net olarak o 4'ü nasıl buluyorlar?
Hayır, kişilik sayısı
Nasıl?
günlük mesela ben ayın 5'inde doğdum atıyorum.
Nasıl? Evet.
Kişilik sayım 5 gibi. Böyle gitmeleri lazım. Günü alacaklar. Günü alırlarsa oradan 4'ü bilirler ama alt hesaplaması biraz detay olduğu için altta 4 var mı?
Tamam.
Evet, onu hesaplayarak bulmak gerekiyor.
Renkler, izninizle bu arada renklere de izninizle geçeyim.
Tabii.
Renkler hayatımızda renk enerjisi çok önemli. Şimdi bize herkesin kendine ait renkleri var. Aşk ve sosyal hayat rengi, iş hayatına ait renkler ve aynı zamanda kişilik rengi. Şimdi iş hayatında kullanması gereken renkleri doğru kullanmadığında insanlar o enerjiyi çalıştırmadığında tabii ki iş hayatı her zaman inişli çıkışlı. Ama kendine ait rengi kullandığında o renk enerjisinin kendilerine verdiği pozitif bir duygu olduğunu her zaman duyuyorum. Ve daha geçen sefer de söylemiştim. Yani buna benzemez Şerif İzgören hocamın verdiği mesela bir örneği anlatayım. Bir restorana götürüyor arkadaşını. Çok lezzetliydi her şey diyor arkadaşı. Ama ben burada çok sıkıldım. Bir an önce gitmek istedim. Çünkü her yer kahverengiydi diyor. Kahverenginin bir özelliği hemen ye git. Yani renkler bizim hayatımızı gerçekten dengesini çok ciddi anlamda değiştiriyor. Ve hepimizin ayrıca günlük kullanması gereken renkler var. Çünkü ay boşluktayken kullandığımız renkler çok önemli. O zaman daha bir zayıf olabiliyoruz. O enerjiyi daha toparlayabilmek için renkleri o yerine koyup o renk enerjisiyle daha iyi bir hale getirmeye çalışıyoruz. Bunun da önemli olduğunu gözlemledim. Mesela geçen bizim videomuzda anlatmıştım, çekimde anlatmıştım. Sarı renk bir eczacı arkadaşım kilo alıyorum sürekli diyor. Tesadüf okudum, her yer sarı. Hemen boyadım, ondan sonra bir dengem oturdu. Bunlar çok önemli, renkleri doğru kullanmak ve zamanında ve yerinde kullanmak lazım.
Peki iş yeri ve evlerin ideal rengi nedir Nural? İş yerinin ve evlerimizin.
Herkesin beyaz, krem renkler daha çok benim hani tavsiye ettiğimiz renkler ama bazı evler var, onların kendi renklerine göre çocukların odalarını, çocukların kendi renklerine göre boyamalarını da tavsiye ediyorum ben çalışma yaparken. Çünkü orada enerjisini çok daha rahat toparlayabileceği, kendini iyi hissedebileceği alanlar oluşturuyoruz. Buna çok dikkat etmek lazım. Bir arkadaşımızın çok mordu, her yer mordu. Onu komple değiştirdik. Çocukların odası da mordu. Mesela orada çocukların mutlu olmadığını söylüyordu. Renkleri değiştirince şimdi hayatımız çok daha tatlı bir hale geldi dedi. Çocuklar daha hareketli olmuşlar. O bezgin böyle gelip yatmak isteyen halleri gitmiş. Renk enerjisi gerçekten çok önemli hayatımızda. Genellikle bilmiyorsak krem ve beyaz nasıl?
Gri ve siyah renge ne diyorsun iş yeri için?
Siyahı çok kullanmayı ben tavsiye etmiyorum. Ben değil zaten renklerle ilgilenen kişiler de tavsiye etmiyorlar. Çünkü siyahı çok olumlu bir renk olarak almadığımızdan dolayı isimlendirmek, enerjisini çalıştırmak bile istemiyorum. Onun yerine kendi iş ve kariyer renklerini çalıştırmalarını daha yararlı olacağını ve enerjiyi de değiştireceğini söyleyebilirim. Çok daha iyi olacaktır.
Peki kişiye göre renkler değişiyor. Mor renk genel anlamda herkese uyacak, uymayacak durumları var. Herkes işte cüzdanı mor, kıyafeti mor, parayı çekiyorum, evinde mor.
Evet.
Ama bunun yanlış olduğunu, kişinin sayısına göre mor rengin daha doğru kullanılması gerektiğini söylüyorsun.
Evet.
Bütün kişiliğe göre genel bir renk var mı?
Evet.
Herkes bunu rahatlıkla kullanabilir dediğim bir.
Yani şöyle bir şey, gri renk kullanılabilir. Herkes de bir şekilde görüyorum. Gri renk var. Kırmızı çoğunlukla çıkıyor ve bazen sarı renk, mavi renk çıkıyor. Bunların hepsini kullanabilirler ama yine de kendi renklerini kullanmaları her zaman tabii ki çok büyük avantaj ve olmayan elementlerinin renklerini de daha bol kullanmaları lazım. Bu arada morla ilgili ben bir küçük bilgi de vermek istiyorum. Şerif İzgören hocamla beden dili eğitimlerinde morla ilgili şöyle bir şey anlatmıştı. Çok fazla mor kullanan insanların psikolojileri değişip depresif bir hale gelebiliyorlar. Ve morla ilgili yayınları da bize göstermişti o dönem. Yani çok kullanılmasını tavsiye etmediğimiz ama yoksa sayısı 4 sayısı kullanabilir tabii ki. Orada hiçbir problem de olmuyor. Onlar yani tabii her yeri mor yapmak, çakmağa kadar mor olsun. Onlar tabii enerji ve artı psikolojiyi çok başka bir yere götürüyor.
Ben mesela
Kıyafetlerde kullanmak gibi.
şeker pembesi, pembe sevdiğim. Şu an üstüme baktım sen anlatırken.
Evet.
Belki ekranda sarı gibi görünüyor ama böyle uçuk yeşil gibi bir renk.
Yeşil, yeşil güzel bir renk o. Evet. Çok güzel bir renk.
Yani bunu kullanabilirim. Değil mi hocam?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki yeşil her zaman güzeldir. Bir de olmayan elementleri de çalıştırır.
Pembe rengi.
Pembe renk genelde şöyle bakıyoruz. Biz kasada işte size borcu olan birisi para vermiyorsa git pembe giyin gidin derler. Mesela kasada oturmak işte pembe giyip derler ama böyle daha böyle tatlı, romantik, daha böyle çocukların sevebileceği o renkleri, onların odalarını şenlendirebileceğimiz güzel bir renk. Enerjisi güzeldir pembenin. Ama tabii ki kendi rengini kullanmanın bereketi de çok farklı. Çok da özel.
Tabii kişiye özel renkler en doğrusu.
Evet, evet. En doğru olan.
Mesela iletişim rengi turuncu rengi derler.
Evet,
Televizyonların işte logolarında, televizyonların stüdyolarında çok rastladığımız renklerdir turuncu rengi.
evet.
Hastaneler içinde iyileştirici gücüne göre renkler var.
Gücü var.
Bunlardan da bahsetmeni istiyorum.
Evet.
İletişim, televizyon, yani biraz iş sektörlerine girersek hangi renkleri kullanırsa genel anlamda daha doğru olur? Hastaneler için, oteller için, ne bileyim, televizyonlar için.
Beyaz. Şimdi şöyle, bir öncelikle şunu tavsiye ediyorum. Kişi ne zaman hangi tarihte o işte otel veya hastanenin temelini attı, o hastaneyi yaptı. Evet, oradaki sayılara bakarak öncelikle karar veriyoruz ve kendi kişilik sayısını toplayıp yine hesaplayıp bu renkler çok daha iyi olur diyoruz. Ama genelde beyaz, gri, çok yormayan, mavi mesela, intihar etmek isteyen insanların, yani köprüden insanlar kendini attığında bazı yerlerde maviye boyuyorlarmış çünkü intihar etmesinler diye. Mavinin böyle güzel bir enerjisi var. Mavi şifa aynı zamanda. Biz maviyi de birçok insan sever. Denizi de çok severiz, denizin mavisini. Ve bizi çok rahatlatır ve huzur verir. Ama siyahı kullanmalarını hiçbir yerde ben gerçekten tavsiye etmiyorum. Siyahın enerjisi güzel şeyleri çağrıştırmıyor. Kırmızıyı mesela yiyecek içecek sektörü çok fazla kullanıyor kırmızıyı. Acayip kullanıyor. Barlarda da bazen ışıklarla bunu tamamlamaya çalışıyorlar. Kolaya bakıyorsunuz, o da aynı şekilde kırmızıdır. Hep yiyeceklere bakın, dikkat edin. Çok tüketilmesini istediklerinde kırmızı rengi verirler. Ama turuncu ile ilgili şöyle bir şey söylemek isterim. Bir parti yapacaksınız, çok az insan geldi. Turuncuysa eğer koltuklar ve çevrede çok turuncu varsa kalabalık gösterir gibi böyle küçük bir bilgi.
Küçük oyunlar gibi oluyor.
Böyle de bir özelliği var. Evet, evet, aynen öyle. Çok fazla rengin bizim hayatımızda önemi var. Bu ara
Peki yatak odaları için eşlere dönersek yatak odaları ayna koymayın diyorlar yatak odalarına genellikle.
evet. Evet, onu söylüyorlar. Evet.
Renk de çok önemli diyorlar. Tavsiyen nedir yatak odaları için?
Yeşil renk şöyle ilişkilerini çok doğru götüremeyen, çok doğru ilişki içinde olmayan ve çok yorulan çiftler için ben yeşil rengi çok tavsiye ediyorum. Çünkü orada bir element dengesi mutlaka bir yerlerde yok ve çok birbirlerine yakın ortak şifrede de bakıyorsunuz, çok uzak. O zaman yeşil renk diyorum. Yeşil, işte krem renk bir çarşaf varsa yeşil yastıklar veya tamamen yeşil gibi. Mor renkten uzak durarak yine siyahtan uzak durarak. Kahverengiyi çok kullanmadan. Kahverengi yatak odaları için çok güzel değildir. Daha kasvetli bir hava verir.
O yüzden son yıllarda büyük şirketler, holdinglerin hep danışmanları var. Hem astroloji anlamında hem renklerde hem sayılarda o kadar yaygın ki biliyorum sen de bu konuda çok danışmanlıklar yapıyorsun.
Evet, evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunlarla ilgili bir hikayen oldu mu hiç?
Evet.
Çok merak ediyoruz. İlginç çünkü.
Valla çok güzel bir hikayem var onunla ilgili. Şöyle bu konuyla ilgili. Bir hanımefendi iş kadını ve gerçekten de işini neyi çok iyi biliyor. Fakat şey söylüyor, enerjiyi çalıştıramıyorum, bir şeyler var hep ters gidiyor diyor. Nereye ne koyacağımı şaşırıyorum bazen. Renklerimi değiştirmeliyim, kendimi mi değiştirmeliyim, personelimi değiştirmeliyim. Ciddi anlamda şaşkına döndüm dediğinde girişten renkleri değiştirerek gittiğimizde daha pozitif, daha güzel, daha böyle keyifli bir hale geldi. Mesela düşündüğümüz zaman Garanti Bankası'nın renkleri özel seçilmiş renklerdir. Bankalar da çok özel seçiyorlar renklerini. Bazı bankalara da gittiğimizde aman deriz, yani niye geldik? O renk enerjisi bizi çok, evet, çok yorar.
Çok ilginç.
Yorucu renkleri çok koyu griler, siyahlar, siyaha yakın griler. Bunlar gerçekten insanı çok fazla yoruyor. Tabii ilişkilerde de şöyle bir şey var. Yani şiddete meyilli, doğru ilişkiye götüremeyen insanların da sayıları çok farklı. Evet, renkler var, bir de böyle sayılarla bu insan yani ilişkilerini doğru götürebilecek kapasitesi olmayan, elementini dengesi kullanamayan bazı kişileri de tespit edebiliyoruz sayılarla.
İlişkiler deyince şimdi ilk randevuya gidecek bir genci düşün.
Evet, evet, evet.
Kız erkek. Kızın ne renk giymesi, erkeğin de ne renk giymesi lazım birbirlerini etkilesinler. İlk randevu bu Nural.
Evet, şöyle, öncelikle ben tabii sayılarına bakıp kendi kişilik sayısında aşk ve aynı zamanda sosyal hayat dengesi adına kendi rengini söylemek isterim ve taşını söylemek isterim.
Heyecanlı.
Renk ve taşı mutlaka olmalı ve o enerjiyi taşıyarak böyle o kendi içsel enerjisini de güçlendirecek bir renk olacaktır mutlaka. Ama siyah, yine söylüyorum, hiçbir zaman siyah kullanmasınlar. Mesela ilişkilerini, flörtü doğru götüremeyen, element dengesi, su elementi dengesi olmayan gençlerimize de mavi söylüyorum. Mavi, turkuaz, mavi, bunları kullanmalarını, küpe olabilir, kolye, bluz, elbise çok da keyifli olur ama genç kızlarımıza.
Erkeklerimiz için de mavi geçerli olabilir ama onlar beyazı daha çok tercih etmelerini, kendilerini çok böyle işte kişilik sayısını bilmiyor, çok koyu renklere boğmamalı. Çünkü evet beyaz tenlerde daha bir iyi gidiyor ama o renk enerjisini de karşı tarafa doğru vermesi adına maviyi, beyazı kullanmalarını tavsiye ederim. Ha, tişörtlerle gezerken bir turuncuyu da kullanıyorlar. Tabii turuncu da ilişkilerde maalesef ilk buluşmalarda bunları kullanmamalarını tavsiye ederim. Çok da yararlı olacak.
Bu programın altında çok soru gelecek, çok güzel yorumlar gelecek, bunu hissediyorum.
Evet.
Geçenlerde dedin ki bana, programlarını izledim, yakalı bir şey giy.
Sağ olsunlar.
Ben hep böyle omzu açık ya da ne bileyim boynu açık şeyler giyiyorum, seviyorum.
Evet.
Bugün sana özel böyle bak yakalı giydim, yakalı giydim.
Yakışıyor da. Ay canım benim. Çok teşekkür ederim.
Bunun özelliği nedir? Yani o kişinin fiziğine göre de yorumluyorsun biliyorum ama bunun da bir şeyi var mı?
Evet. Var.
Bilgisi.
Evet. Şimdi yakası açık, daha böyle dekolte açık giydiğimizde biraz iş hayatının ciddiyetini farklı bir yere doğru taşıyoruz öncelikli olarak. Ve boyun, yüz dengemiz adına da yani yüzünün güzelliğini biraz daha kapatıyor. Çünkü dekolte ve boyun ön plana çıktığı için o güzelliği çok daha geri plana itiyoruz. Bu anlamda ben yakalı kıyafetlerin çok daha iyi olacağını düşünüyorum ve bu kıyafetlerle ilgili de bir dönem bir çalışmam vardı. Ve çok da tabii renkleri de çok iyi kullanmak lazım, makyajı da çok iyi kullanmak lazım. Ama ne kadar iyi makyaj yaparsanız yapın, bazen öyle renklerle sahneye çıkarız ki bazı renkler boynumuzun açık olmasını, işte dekoltemizin açık olmasını, yüzümüzü bütünler, onu kapatır. Ama öyle renkler kullanırız ki bunun tam tersini yansıtır. O zaman da enerjiyi değiştirir. Bu anlamda önemsiyorum.
Bunu bir dahaki programda yapalım. Hem magazin dünyasından sahneye çıkan ünlüleri bir eleştirmeni istiyorum.
Tamam. Evet.
Kimler doğru giyiniyor renk olarak, kıyafet olarak.
Tamam. Tamam.
Renk ve kıyafet konusunda değişik sektörleri de yaparız.
Aa, olur.
Aynı zamanda sahne, işte televizyonda gördüğün bunları yapalım.
Olur. Ki, tabii.
İş hayatında giyilmesi gereken renkler ve kıyafetler.
Tabii.
İlginç bir program olur bu da. İlgi çeker diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Memnuniyetle ne zaman isterseniz.